Dostlar, onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konu anlatımı soru çözümü çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. E N S yayınlarından çıkan konu özetli soru bankamızla birlikte. Kıymetli dostlarım, onuncu haftadayız. Kelimelerin ritmi, divan edebiyatı ile ilgili her şeyi bitirdik artık. Şimdi hem nazım biçimleri hem de şu sanatçılarla ilgili güzel bir testimiz var. Haydi bu soruları çözüp bu konuyu tamamen pekiştirelim. Haydi bakalım sorularımız gelsin ve soru çözümüne başlayalım. Evet, ilk soruyu şöyle hemen alıyorum. Çağdaşları tarafından Sultan-ı Şuarâ-i Rum. Evet. Şimdi edebiyatımızda Sultan-ı Şuara olarak iki tane isim var. Anılan bunlardan biri Ahmet Paşa'dır, diğeri Baki'dir. Baki divan edebiyatının Sultanı Şuarası. Ahmet Paşa özellikle on beşinci asır diye bir vurgulama yapılırsa dikkat. Şimdi klasik edebiyatımızın kendisinden sonrakilere örnek olabilen sayılı şairlerindendir. Hem gazel hem de kaside türünde başarılı şiirler yazmıştır. Şiirlerinde beşeri konuları ele almış, halk Türkçesine ve mahalli söyleyişlere önem vermiştir. Hala anlayamadık. Edebiyatımızda nazire yazma geleneğinin kurucusu, evet artık anladık, Ahmet Paşa. Kerem kasidesini Fatih Sultan Mehmet'e sunmuş ve Yedikule zindanlarından kurtulmuştur. Oraya çünkü Fatih onu atmıştı. Evet, Ahmet Paşa, cevabımız Bursa. Peki gelelim ikinci soruya hocam. Şöyle alalım. Bu parça aşağıdaki kavramların hangisiyle eşleştirilemez diyor. Soyutluluk, mazmun, gerçeklik, divan şiiri ve taklit. Bir bakalım. Bütün şairler aynı sevgiliye tutkundurlar sanki. Yani bir taklit söz konusu. Çünkü tek bir sevgilide olanı değil, çağın ortak beğenisine göre üstünde bütün güzellikleri taşıyan varsayılmış bir sevgilide, yani soyut, soyut ve gerçek olmayan, burada gerçeklik yok. Gerekeni anlatan şairler, gerçeklik yok. Niye eliyorsun Eyüp Hoca? <laughs> Dur. Gerçeklik yok dedim, eledim. Yok işte, niye eliyorsun? Sevgiliyi değil, sevgili kavramını anlatır. Bazen bu sevgilinin kadın mı erkek mi olduğu, hatta insan olup olmadığı belli olmaz. Özellikleri kalıplaşmış sözlerden, yani mazmumlardan e, bahsedilen şiirde divan şiiri, evet gerçeklik yok hocam. Eşleştiremeyiz. Ben direkt eledim gerçeklik yok diye. Yok işte, olmayanı bulacağız. Cevap Denizli. Peki gelelim üçüncü soruya. Şöyle aldık. Hangisinde Nedim'le ilgili bir bilgi yanlışı söz konusudur? Divan edebiyatını diline yenilikler getirdiği için nedimane tarz, yani taze söyleyişli Nedim olarak anılan sanatçının şiirlerinde mazmumlar ve sevgili tiplemesi de değişmiştir. Doğru. Lale Devri'nin ünlü zevk ve eğlence sanatçısıdır. Doğru. Mahallileşme akımının en önemli temsilcisidir. İstanbul Türkçesine halkın söyleyiş özelliklerine eserlerinde yer vermiştir. Doğru. Din dışı temalara yönelen aşkı, doğayı, gerçek yaşamı Eserlerinde işleyen sanatçı gazel ve şarkı türünde ama özellikle de şarkı türünde önemli eserler vermiştir. Doğru. Mesnevi denince akla gelen en önemli sanatçıdır. Yanlış, adamın mesnevisi yok çünkü. Cevabımız E seçeneği. Evet hocam, getir bakalım dördüncü soruyu aldık şöyle. Bu metinde tanıtılan şair ve eserle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Divan şiirimizin ortak malzemesini derli toplu ve başarılı kullanan ilk büyük şairimizdir. Gazel ve kaside ve mesnevilerindeki başarısından dolayı edebiyatımızda şairler şeyhi olarak bilinir. Şeyhiden bahsediyor. Hiciv özelliği taşıyan Harname. Harname hikayesini anlatmıştım size. Yediği dayak üzerine yazıyordu bu şiiri, mesneviyi. Şairliğinin yanı sıra tıp adamıdır. Evet, Çelebi Mehmet'i tedavi ediyor. Göz hekimidir. Zaten onun üzerine ona Tokuzlu köyünü tımar olarak hediye ediyor. Adı geçen eser yani Harname alegorik ve sembolik bir eserdir ve ilk fabul özellikleri taşır. Doğru. Hiciv türündedir. Doğru. Hüsrev Şirin onun diğer bir eseridir. Doğru. on altıncı yüzyıl divan şiirinde on altı değil on beş olacak. Tasavvuf konularına değinmeyerek din dışı şiirleriyle tanınmıştır. Hayır, tasavvuf konuları da vardır. Evet, cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki gelsin beşinci sorumuz hocam. Şöyle aldık. Bu parçada hakkında bilgi verilen divan şairi aşağıdakilerden hangisidir? Tasavvuftan etkilenmiyor. Din yok adamda. Dolayısıyla şu Nabi gider. Evet, devam edelim. Din dışı konuları ele almış ve somut aşkı diyorsa evet cevap Nedim zaten belli. Mahalleşme akımı demiş, tamam. Sade İstanbul Türkçesi demiş, tamam. Fuzuli gibi acıları anlatan bir şair değildir. Evet, zevk ve eğlence şairidir. Nedim, cevabımız A seçeneği. Peki gelsin hocam altıncı sorumuz. Şöyle alalım. Bu parçada tanıtılan sanatçı Türk divan şiirine aşağıdaki nazım şekillerinden hangisiyle daha büyük bir katkı sağlamıştır diyor. Zevk ve eğlence şairi Nedim direkt çıkıyor. İstanbul'un gezinti ve eğlence yerlerini şiirlerinde anlattığı için İstanbul şairi olarak bilinir. Lale Devri'nin canlı eğlenceli yaşamını şiirlerine aktarmıştır. En çok hangi şiirleriyle tanınır? Tabii ki şarkılarıyla. Evet, cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki gelsin hocam yedinci sorumuz. Şöyle alalım. Evet, bu parçada hakkında bilgi verilen sanatçı okumaya düşkün olduğundan medrese eğitimi almış. Zaten hepsi alıyor. Çeşitli medreselerde müderrislik, hepsi müderrislik yapmıyor bu arada. Eğitimin yanı sıra şiirle uğraşmış, dönemin usta şairleriyle tanımış, tanışmış, onlara nazireler yazarak yeteneğini göstermiş, İstanbul başta olmak üzere Mekke gibi değişik şehirlerde kadılık yapmış, Anadolu ve Rumeli kazaskerliklerinde bulunmuş. bin dokuz yüz elli beş, bin beş yüz elli beşte Nahçıvan Seferi'nden dönen Kanuni Sultan Süleyman'a sunduğu kasideyle saray çevrelerine girmeyi başarmış. Kanuni'nin ölümü üzerine yazdığı Kanuni Mersiyesi, artık cevap geldi Baki.
Üzüntüyü dile getirmiş. Kanuni döneminde çağının en büyük şairi sayılmış. Evet, Sultanuş Şuara yani şairler sultanıdır Baki Efendi. Aslı da Abdülbaki zaten. Peki gelelim sekizinci soruya. Evet hocam yine bir şair bulacağız. Bak Selçuklu Şehnamesini verdi. Zaten bulduk. Şuradaki şeh'ten hatırlayın demiştim. Şeh, deh. Evet şuradaki deh. Hoca Dehhani. Aşk, kadın, şarap gibi din dışı konuları işliyor. Hoca Dinhani demiştik. Dehhani. Evet cevabımız bu. Selçuklu Sultanı üçüncü Alaaddin Keykubat'ın isteğiyle yirmi bin beyitlik Selçuklu Şehnamesini Farsça kaleme almıştır. Evet burada diyor nerede bir yanlışlık yapılmıştır. Şöyle baktığımızda Şeyh Galip, Hüsnü Aşk doğru, Gülşehri doğru, Ahmet Fakih doğru, Alişir Nevai Mecalisü Nefais doğru. Aşıkların hali garip olur demiştik değil mi? Aşıkların hali garip olur. Aşık Paşa. Süleyman Çelebi'nin eseri Mevlid, Visaletün Necat'tı. Evet cevabımız E seçeneğidir. Peki hocam getir bakalım onuncu soruyu. Haydi hız kesmiyoruz. Bu metinden yola çıkarak aşağıdaki eserlerden hangisinde alegorik bir anlatım kullanıldığı söylenemez diyor. Şimdi değerli dostlar, söylenmek ve kastetmek anlamına gelen alegori. Ha burada alegorinin tanımı yapılmış. Tasavvufi konular işlenir. Aşk mesnevisidir. Evet alegorik bir anlatım falan filan. Hangisinde yok? Şimdi şöyle tek tek bir bakalım. Bengübade Fuzuli'nin eseridir dostlar. İçki burada konuşur. Yani sembolik bir durumdadır. Hüsnü aşk, hüsün güzellik demektir. Aşk, aşk demektir. Hüsün ve aşkın yolculuğu anlatılır. E bunlar sembolik olarak kişileri temsil ederler. Şeyh Galip'indir. Harname'de bir eşek vardır. Bu eşek aslında insanı temsil eder. Mantıkut Tayr'da kuşlar vardır. Kuşlar da tasavvuf yolculuğuna çıkmış ermişleri temsil eder. Ancak Muhakemetül Lugateyn, Alişir Nevai'nin lügatların muhakemesi manasına gelen Türkçe ile Farsçayı kıyasladığı eğitici, öğretici bir eserdir. Evet cevabımız E seçeneği olacaktır. Burada sembolik bir anlatım yoktur. Peki gelsin on birinci sorumuz. Ne demiş hocam? Sözü edilen sanatçı Farsça ve Arapça öğrenmiş ancak Türkçenin sanat ve kültür dili olması için eserlerini Türkçe olarak kaleme almış. Aruz ölçüsünü iyi bilen, kullanan usta bir mutasavvıf şair. İranlı mutasavvıf Feridun Attar'ın Mantukut Tayr yani Kuşların Dili eserini çevirmiş ve bir de Felekname diye bir eser yazmıştır. Bir de Aruz Risalesi vardır. Kimdir bu arkadaşımız? Evet, Gülşehri'dir. Cevabımız C seçeneği. Haydi bakalım on ikinci soru. Platonik aşk demiş, direkt Fuzuli. <laughs> Direkt Fuzuli. Platonik aşk ama yine de bakalım. Ha, su kasetesinde verdiğine göre evet Fuzuli.
Lirik şiirleriyle Türk Edebiyatı'nın en büyük gazel ustalarından, tasavvufun etkisiyle beşeri aşkı ilahi aşka ulaşmak için bir basamak olarak değerlendirmiştir. Bundan dolayı şiirlerini acı çekmenin insanı olgunlaştıracağı düşüncesiyle yazmıştır. Güzel bir naat örneği olan Su Kasidesi çok başarılı bir eserdir. Cevabımız da Fuzuli'dir efendim. Peki devam edelim. on üçüncü sorumuz. Ben son soru zannediyordum. Daha varmış demek ki. Bu parçada sözü edilen divan şairi aşağıdakilerden hangisidir? Urfa'da doğmuş, adı, asıl adı Yusuf Sinanettin. Edebiyatımıza hikemi tarzı kurmuş, atasözü ve hikayeler kaleme almış, didaktik bir söyleyiş var. Hayrabat, Hayriye, hayırlı bir abidir bu demiştik. Abi, bak nerede? Burada. Abi, Nabi. Evet, cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki gelsin on dördüncü sorumuz. Ne demiş? Tanıtılan divan edebiyatı sanatçısı, on sekizinci yüzyıl divan şairi, divan şiirinin son büyük şairi olan sanatçı Mevlevi Şeyhidir. Sebk-i Hindi akımının temsilcisidir. Sembolik sanatlı ve ağır bir dili vardır. İlahi aşk uğruna bir dervişin çekmek zorunda olduğu çileleri sembolik bir dille anlattığı Hüsnü Aşk. Evet, bunu da verdiğine göre cevabımız Şeyh Galip olacaktır. Peki hocam, getir bakalım on beşinci soruyu. Asıl adı Ömer. Muhtemelen Nef'idir cevabımız. Bakalım, ha eserini de vermiş. Siham-ı Kaza Nef'i. Erzurumludur kendisi. dördüncü Murad'ın hicviye yazmamasını söylemesine rağmen, hatta ne diyor, seni ben bile kurtaramayacağım. Kahve molasında bir videom var Nef'i Efendi ile ilgili. İzleyin mutlaka. Nef'i'nin garip ölümü, tuhaf ölümü diye izleyin mutlaka. Sadrazam Ali Paşa'yı hicvetmesi sebebiyle öldürülüyor. Gökten nazire indi Siham-ı kazasına, Nef'i diliyle uğradı maalesef hakkın belasına. İzleyin o kahve molasını mutlaka, güzel bir videoydu. Evet, gelelim on altıncı sorumuza. Ne demiş hocam? Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Ona Anadolu'da divan şiirinin ilk kalıcı örnekleri on üçüncü yüzyılda verilmeye başlanmış. Bu dönemde edebi dil niteliği kazanmaya başlayan Oğuz Türkçesi ile eserler verilmeye başlanmış. Bu dönemin önde gelen tasavvuf şairleri Mevlana, Fakih, Sultan Veled, Şeyyat Hamza'dır. Ancak klasik Türk şiirinin on üçüncü yüzyılda nokta nokta ile başladığını. Hoca din hani <laughs> demiştik değil mi? Hoca Dehani ilk defa din dışı konularda şiir yazdığı için divan edebiyatının kurucusu kabul edilir kendisi. Evet, cevabımız Ceyhan. Peki hocam getir on yedinci soruyu, hemen gelsin. on beşinci yüzyıl divan şairi Visaletün Necat, halk arasında tabi Mevlid adıyla biliyor. Hazreti Peygamberimize anlattığı bir eser. Bir hocadır kendisi, imamdır. Süleyman Çelebi. Unutmayalım dostlar, cevap Edirne. Haydi son sorumuz, sanıyorum son sorumuz. Beyitler aşağıdaki eserlerin Hangisinden alınmıştır? Bakalım, bıçak çekti kodu ayruğunu, kesti kulağını ve kuyruğunu. Kaçar eşek acıyarak canı, dökülerek yaşı yerine kanı. E hocam eşek gördük. Kulağını kaybetmiş, değil mi? Şurada kuyruğunu kaybetmiş, kulağını kaybetmiş. İşte eşek bazı olaylara giriyordu böyle öküzlere imrenerek, benim de boynuzlarım olsun, benim de kuyruğum olsun, benim de ne bileyim işte böyle cüsseli olayım falan filan çeşitli işlere giriyordu. En sonunda kendi kuyruğunu ve kulaklarını kaybediyordu. Evet, bir eşeğin hikayesi, Şeyhi Efendi'nin yazdığı Harname adlı eser. Evet, cevabımız E seçeneği olacaktır. Çok güzel sorulardı. on sekizde on sekiz bekliyorum sizden. Bir sonraki dersimiz hocam on birinci hafta zamirler konusuna giriş yapacağız. Kaçırmayın o dersi derim. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, her türlü desteğiniz için sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.